Erdal yedin mi orucu?
Aa.
He, dayanamadım İskender.
Nasıl dayanamadın İskender? Oğlum 61 gün kefaret.
Öderiz, ne yapalım be? Allah Allah. <laughs> Yemekler de çok güzel olmuş vallahi yenge. Güllaç da çok güzel olmuş. Eline sağlık.
Güllaç mı? Oğlum ne zaman yedin güllacı?
Pilavdan sonra.
Pilav mı?
Daha patlıcan da varmış vallahi. Ya bilsem bu kadar yemezdim yenge. Onu da şeyden, ezandan sonra yeriz zaten.
Bak bir de sırıtıyor, hiç utanma var mı ya?
Ya iyi hoş beş oturduk biz burada da Ramazan sofrası. Ben neyi merak ediyorum biliyor musun İskender?
Heh.
O eski Ramazanlar nerede?
Bak bak bak, açtığı geyik muhabbetine bak. İlk Ramazanlar nerede? Kalk sofradan kalk. Yavuz gitti, sen başladın.
Yavuz mu gitti? Nereye gitti? Nasıl, ne zaman gitti? Nasıl gitti?
Yok ya, o şekil gitti. Gitti mi dedim ben?
Gitti demedi Zeynep'ciğim.
Ne dedi?
Bitti dedi, bitti İskender abi.